Halkbank Üreten Kadınlar Buluşmaları vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Halkbank ailesi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin liderliğinde şekillenen güçlü kadın, güçlü aile, güçlü toplum vizyonu doğrultusunda kadın girişimci ekosisteminin farklı ihtiyaçlarını kapsayan projelerimizi kararlılıkla sürdürmekteyiz ve sürdürmeye devam edeceğiz.
Türkiye'nin ekonomiden üretime, hak ve hürriyetlerden demokrasiye kadar elde ettiği eşsiz kazanımlarda kadınların çok büyük katkıları vardır. Biz ülkemizin kalkınma yolculuğunda kadınların emeğinin her daim belirleyici olmaya devam edeceğine inanıyoruz.
Kadına duyduğumuz saygı ve verdiğimiz değer bizlere ecdadımızdan kalan önemli miraslardan biridir.
Kendi göğünüzün, kendi denizinizin en parlak yıldızı siz olun.
Kooperatifçilik bir araya gelmek, dayanışmak zaten. Biz bunu dayanışarak başarabiliriz.
Sen orada dur, olduğun yerde kal, daha ileri gitme dediğimiz kadınlar fırsatını bulunca çok önemli işlere imza atıyorlar.
İyi anlatılmış, iyi kurgulanmış bir hikayeye sahip marka günün sonunda efsaneye dönüşür.